Arkadaşlar, bugün arabamızı tanıtacağım. Burası kenarlar böyle. Buralar şu üstüne şöyle geliyor. Şurada bir şey yazıyor, ne anlamıyorum. Buralar böyle. Şunu hiç anlamadım zaten. Burası böyle yer var. Burası böyle. Burada direksiyon. Burası gaza basarken şey. Altı var mı? Hiç çok merak ettim. Oralar sıkıntı yer. Burası şey var. Burada var. Bundan böyle burada parfüm var. Arkası da ilk önce size şu ışık detaylarını göstereyim. Bakın şeyde plakanın yanında normal tekeri görüyor musunuz? Metal. Arabanın markası da Chevrolet. Görüyorsunuz yazıyor. Burada kamera vardı. Ha, şurada bir tane şöyle kamera var. Şimdi burada böyle benzin deposu var. Tekerleklerde yine aynı marka. Buralar böyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arabamızı tanıtıyoruz. Burası böyle. Burada spoiler galiba. Evet. Spoiler burada kenarlar. Tekerlekli işte. Chevrolet markası zaten araba. Ve klimadan şey çıktığı şey var. Galiba ya da kamera da olabilir. Benim dikiz aynalar gene metalik. Buralar böyle metalik, yine metalik. Öbür tarafta da aynısı. Buralar hep böyle. İçi de şurada. Burada televizyon var. Çalışıyor, göstereyim mi bakın. Bu da şu. Bakın. Bunu böyle açıyorsunuz. Ha, araba çalışmadığı için şu an açılmadı.